Yıl bin dokuz yüz on altı, Sibirya, Kostroma Esir Kampı, Rus Orduları Başkomutanı Nikola Nikolayeviç teftişe gelir. Türk subaylar dahil herkes saygıyla ayağa kalkarken bir kişi yerinden kımıldamaz bile, Bediüzzaman Said Nursi. General hiddetlenir. "Beni tanımadın mı?" diye sorar. Bediüzzaman'ın cevabı tokat gibidir. "Evet, tanıdım. Nikola Nikolayeviç, Çar'ın dayısıdır, Kafkas cephesi başkumandanıdır." General, bu cevabı kasıtlı bir hakaret sayar. Öyleyse cezası idamdır. İdam mangası hazırlanır, namlular çevrilir. Son isteği olarak kıldığı namazdaki o muazzam duruşu gören general, bunun şahsi bir inat değil, iman izzeti olduğunu anlar. İnfazı durdurur ve bizzat özür diler. Tekrar tekrar rica ediyorum, beni affediniz. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz.